Ay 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 bu çok güzel.
Bakayım.
Şu.
Şu mu?
Çok güzel.
Buna işaret koysan anneme de göstereyim.
Tamam canım.
Ama bence tabii yani sen her modele bak ama o model sana gitmez. Yani boyun kısa olduğu için etek göstermez kendini. Böyle güdük gibi bir şey olursun.
Ne münasebet canım. Yüksek topuklu ayakkabı giyecek zaten, ne alaka?
Hı. Bence sana A kesim gelinlik uygun. O mesela. Bana kalırsa sana push-up kalıp da olmaz. Yani göğüslerin vücuduna oranla büyük olduğu için.
Yamuk diyor bana.
Ne münasebet canım. Ben sadece senin kusurlarını örtecek bir model seçmeye çalışıyorum. Diyorum ki belki omuzdan ince askılarla boynundan da dikkati çekeriz. Yani daha kısa görünmez insanlara.
Neler oluyor anne?
E tabii öyle bir şey seçeceksen yani duvağını da ona göre seçmemiz lazım. Bir de şöyle platformlu ayakkabılar gibi bir şey mi seçsek? E Kuzey'in boyuna anca yetişir. Siz ne işaretleşiyorsunuz öyle?
Yok bir şey ya. Anneme mesaj attım da yemek nasıl geçiyor merak ettim.
Neden merak ediyorsun? Babamla ilk defa mı yemeğe çıkıyor?
Hayır da. Neyse.
Ne neyse. Siz benden bir şey saklıyorsunuz.
Yani bu sefer biraz farklı bir yemek galiba.
Nasıl?
Galiba bu akşam baban anneme evlenme teklif edecek.
Saçmalama. Nereden çıktı şimdi bu?
Bilmiyorum, annem öyle hissetmiş.
Yani sizinle baş başa özel bir şeyler konuşmak istiyorum falan demiş.
Arkadaşlar saçmalamayın. Öyle bir şey olsa babam bana mutlaka söyler.
Belki de önce annemin cevabını duymak istedi.
Dank diye söyledim ama şaşırmadınız herhalde. Yani size olan hislerimi az çok biliyorsunuz. Bunca yıldır da tanıyoruz birbirimizi. Sonra dedim ki kendi kendime, beklemenin ne anlamı var? Yani siz yalnızsınız. Ben de yalnızım. Yani fena mı olur İki yol arkadaşı olsak, birbirimize can yoldaşı olsak, hayatı paylaşsak.
Bu yeter mi iki insanın evlenmesi için?
Neden olmasın ki? Saygı sevgi çerçevesinde hayatı paylaşmaktan daha güzel bir şey olabilir mi? Biliyorum. Bana aşık değilsiniz. Olun da demiyorum. Ama belki zamanla seversiniz beni. En nihayetinde kötü bir insan değilim ben.
Tabii.
<laughs> Eskiler ne demiş? Önce evlen, sonra seversin diye.
Bir de siz Gülten'e sorun, sen hiç o eskileri dinledin mi diye. Ben varsa yoksa burayı dinledim Hüseyin Bey. Hep o konuştu, ben dinledim. O istedi, ben yaptım. Ama ben hiçbir şey laf olsun diye yapmadım. Aşık olmayı bildiğim gibi çekip gitmesini de bildim. Hayatımın aşkı dediğim o... Ay, kızımın babası olan o adam yalancı çıktığında. Ben ona da boyun eğmedim. Kaderime razı gelmedim yani. Aldım çantamı elime, yürüdüm kendi yoluma. Yalnız başına bir çocuklu kadınsın sen, otur oturduğun yerde demedim. Kendi hayatımı kurdum. Ama ben bunu yaparken kimseye de yalan söylemedim. Başım hep dik gezdim Hüseyin Bey. Siz biliyorsunuz, ben hiç evlenmedim. Yani evlenmek için de öyle büyük hayallerim olmadı. Yani tabii isterdim de kısmet olmadı. Bu fikre saplanıp kalmadım hiç. Yıllar işte öyle geçti gitti. Yani şimdi bu saatten sonra da öyle laf olsun diye, sırf parmağında amanında bir yüzüğüm olsun diye evlenmem yani, evlenemem. Ben yapamam bunu yani, kendime yakıştırmam Hüseyin Bey. Hüseyin Bey, siz o kadar iyi bir insansınız ki. Hani derler ya, adam gibi adam. Siz hem öylesiniz hem de dost gibi dostsunuz siz Hüseyin Bey. Ne zaman başım sıkışsa sağ olun yani. Ne diyeyim, hep yanımda oldunuz. Yani iyi gün kötü gün hiç hiç ayırt etmeden yaptınız bunu. Ben sizi bir aile dostum olarak kabul ettim Hüseyin Bey. Ama fazlası değil. Eğer ben bir gün biriyle bir ömür geçirmeye, onun göğsüne başımı koymaya karar verirsem, önce benim yüreğim hoplasın Hüseyin Bey. Ayağım yerden kesilsin. Bana kendimi unuttursun. Çarpılayım yani. Eşekten düşmüş karpuza döneyim Hüseyin Bey. Canımın yanacağını bile bile ateşe uzatır gibi uzatayım ben o adama elimi. Yani ne bileyim, kendi kendime hikayeler yazayım. Kendi yazdığım hikayelere kendim inanayım. Sonra da dağın diye burnumun üstüne düşeyim. Düşeyim. <laughs> Yani hiç kendine gel kadın falan demeyin bana Hüseyin Bey. Vallahi ne bileyim ben, bu böyle.
Yani ben hayattan bunu istiyorum. Yani ben hala bunu istiyormuşum. Ben öyleymişim. <laughs> Ben kalbimin yerini yakın zamanda yeniden hissettim Hüseyin Bey. Heyecandan titriyor yani yaş almamış hiç. O gencecik Gülten'in kalbi yani hala. Konuşuyor eskisi gibi benimle. Bana bu anlattıklarımı yaşayabileceğimi söylüyor yani tekrar. Ben de inanıyorum. Biliyorum, biliyorum. Yani bir gün bu dediklerim olacak. Ama o gün bugün değil. Ben onu da biliyorum Hüseyin Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.